Şimdi soruyu uzun uzun siz durdurup okursunuz. Hatta çıktı alıp kendiniz önünüze koyarsınız. Önce çözersiniz. Yapamadıklarınızı bu videoda bakarsınız. Şimdi demiş ki toplam koltuk sayısını bu daire grafiğinde vermiş. İşte dolu olan koltuk sayılarını da bu ikinci grafiğimizde vermiş. Sütun grafiğimizde. Bize verdiği bilgilerde diyor ki tiyatro salonundaki dolu koltuk, dolu sarı koltuk sayısı boş kırmızının altı katıdır. Şimdi ben dolu sarı koltuk sayısını bulacağım. Daha sonra bunun altıda biri yani boş olan kırmızılar olacak. Sarı ne kadar dolu? doksan dolu değil mi? doksanı altıya bölelim hemen. Ne olacak? on beş. Demek ki boş on beş tane kırmızı varmış. Kırmızı dolu kaç taneydi? kırk beş tane dolu var. Artı bir de on beş tane doluysa toplam altmış tane kırmızı kutu şey koltuk vardır. Bu koltuk sayılarına nasıl gideceğim? Şu grafik birde gideceğim. Şimdi grafik birde kırmızıya doksan derece değil mi? dörtte biri. yüz elli, yüz yirmi daha iki yüz yetmiş, üç yüz altmış olması için buraya doksan kaldı. Ben şimdi bunları bir oranlayayım. Hepsini otuza bölsem mesela burada dört x olur. otuza bölsem beş x olur. İşte otuza bölsem doksanı üç x olur değil mi? Koltuk oranlarını yazdım mı? Şimdi ben kırmızı koltuğu altmış diye bulmuştum. Yani üç x'lik bir kısım altmışmış. Bunu altmışa eşitlediğimde x kaç çıkacak? yirmi. O zaman ben hepsini mesela sarı yüz koltuk olur. İşte mavi kaç koltuk olacak? seksen koltuk. Sarı zaten altmış koltuk. Bunlar toplam koltuk sayıları. Benden istediği boş mavi koltuk sayısı. Mavi koltuk kaç tanesi var? Bak elli tanesi doluymuş. elli dolu. E, toplam kaç tane mavi koltuk vardı? seksen tane. E, seksenden ellisi doluysa otuzu boştur diyeceğim. Hemen bunu da geçelim. Şöyle altıncı soruya geçelim.